YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İstanbul Film Festivali'nde Türkiye premierini yapan Derviş Zaim'in Tavurisi ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Hiç.
Derviş Zaim özellikle son dönemde belgeselle içli dışlı bir kariyer oluşturmaya başladı. Devirde de Quattro Volte'ye selam çakan bir yapıta imza atmıştı. Tavuri'de de kendi Zeli'ne imza atmaya çalışmış aslında. Yani bir sahtekar sahte belgeseli üretiyor. Ve ana karakter özellikle zaten hapishanede yaşamını geçiren Mustafa Serttaç, yani suça bağımlı bir karakter ve onun hırsızlıkları, kibirle mücadelesi ve kara komediye yatkın hali dikkat çekici, asap bozucu hale geliyor. Yani baştan sona diken üstünde izleten bir film Tavuri. Ya bu açıdan da gerçekten değerli bir iş. Yani Derviş Zaim'in özellikle olgunluğunu taşıyan bir belgesel olmuş. Yani özellikle işte son dönemde devirde özellikle daha böyle İtalyan yeni gerçekçiliği tarafından gitmişti. Onun ötesinde böyle bir yaklaşımları var. Burada da özellikle zaten Frederick Wiseman'in ve Vittorio De Seta'nın belgesel geleneklerini akla getiren bir yaklaşım var. Gözlemci belgesel geleneğini ve onları böyle Zelig soyundan ve son dönemde de Amerika'dan Imposter'la kardeşlik ilişkisi kuran bir şekle sokuyor. Ya bu açıdan da değerine değer katan bir belgesel Tavuri. Yani özellikle sahtekarlığın adına dönüşüyor. Son bölümde de özellikle dördüncü duvarı yıkarak Derviş Zaim'in içeri girmesi gerçekten de bir felsefe ve işte mitolojik müdahale olarak dikkat çekici bir şekilde sokulmuş aslında. Ya bu anlamda da böyle bir hani başka bir zamansız bir evrenin adını koyuyor o bölüm. Ya o açıdan da değerine gittikçe değer katacak bir belgesel olmuş Tavuri belgeseli. Derviş Zaim'in özellikle yani son döneminde biraz daha şey vardı, gerçekçilikle ilişkisi dokudramaya yatkın hali vardı. Burada o noktada en böyle düzgün işi olmuş ve özellikle de yani hapishanedeki görüntülerle de işte şeydeki İstanbul'daki görüntüleri de iç içe geçirirken böyle bir asap bozuyor ve tedirgin edici anların bütününe dönüştürüyor. Böylesi bir sahte belgesel yapmak değerli. Ülkemizde gitgide işte sahte belgesel, dokudrama, öylesi belgesel alt türleri devreye sokuluyor. Burada da Derviş Zaim usulü bir Zelig izliyoruz. Yani Derviş Zaim'in Woody Allen'ın Zelig'ine cevabı. Orada da dolandırıcı bir karakter izinde aslında sahte belgesel noktasında bir devrime imza atılmıştı. Ona cevap olarak gelen Bir Derviş Zaim cinliği olarak anılabilir. Bu açıdan da bundan sonra adıyla da vukuatlarıyla da hatıralardan çıkmayacak bir eser ama biraz fazla uzun ve son bölümde Derviş Zaim'in girişleriyle de biraz böyle olsa mı olmasa mı hissiyatta bırakmıyor değil. Tavuriye puanım 10 üzerinden 5.4. Sizin Tavuriye puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.